Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber orijinal toplarımı göstereceğim. Arkadaşlar lütfen parasından değil, Allah size de versin. Lütfen like atın ve abone olun. Sizi çok seviyorum. Şimdi geçelim. İlk önce Euro iki bin yirmi dört topuna bakalım. Böyle arkadaşlar. Size birazcık daha uzaktan göstereyim. Böyle UEFA Euro iki bin yirmi dört German yazıyor. Böyle stadyumlar var. Böyle arkadaşlar FIFA onaylı. Böyle görüyorsunuz Adidas. Böyle arkadaşlar. Şimdi UEFA Şampiyonlar Ligi topumuza geçelim. Burada London iki bin yirmi dört arkadaşlar final. Adidas var. İşte final yazıyor. Böyle şeyler var. Yıldız, desenler. Böyle arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like ve abone atın arkadaşlar. Sizi çok, çok seviyorum. İnşallah bunları Allah size de verir. Görüşürüz.